Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft animasyonları izliyoruz. Dur sesini açayım. İsabet ettiremedi. Havalı çocuk. Tam ortadan vurdu. Sen at. <laughs> Uçak gibi, kağıttan uçak. Yine aynı olacak bence. Ne dedim? Babasının parası bol galiba. Uzaktan kumandayla ok şey yapıyor. Götüne girecek. Yuh, kussaydınız. Lan kel oldu Steve. Steve kel. <laughs> Kola arabası. Mentos mu atacaklar? Yok. Meşale. Uçacak. Ne dedim? Hiç izlemedim daha önce burada arkadaşlar. Tahmin ediyorum. Vurdu duvara. Hiçbir şey yokmuş gibi devam ediyor. Kamera çıktı. Aa, bisküvi verdi. <laughs> Havaya uçurdu onu. Bu arada arkadaşlar ne yapmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Of. Dans et Steve, dans et. Geçirecekler şimdi. Of. Kaç sana lan, ne bakıyorsun?
Of, elmas çıktı. <laughs> Bu zombi de ne kadar şanslı. Bir bisküvi çıkarır, bir elmas çıkarır. Giriyor. Görünmez oldu. Şanslı olduğunu biliyor. Vermiyor. Kumar oynuyorlar galiba. Yok. Bisküvi, bisküvi. Buna diamond çıkar kesin. Lan çıkmadı diamond. Buna hiçbir şey çıkmayacak. Kedisi oldu. Çita galiba. Çita aynen. Çitası oldu. Hem de bir sürü. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.